Devam ediyoruz sıcak bağlantılarla. on sekiz Mart Çanakkale Zaferi ve Şehitleri Anma Günü dolayısıyla Ankara Kızılcahamam'da bir etkinlik düzenleniyor. Şimdi hemen o noktaya gidelim ve Birgül Yazıcı bizimle birlikte. Birgül, sendeyiz.
on sekiz Mart Şehitleri Anma ve Çanakkale Zaferi yıl dönümü dolayısıyla Kızılcahamam Belediyesi anlamlı bir etkinliğe başladı. Bu etkinlik yirmi dakika sonra başlayacak ama arkamda hemen bir şehitler anıtı görebiliyoruz. Şehitlerin temsili künyelerinin bulunduğu bir anıt var. Bu anıt neden kuruldu? Ee, Kızılcahamam Belediyesi bu zaferden birkaç gün önce seksen bir ile bir çağrıda bulundu. Bu çağrı neydi? Detaylarını Kızılcahamam Belediye Başkanı Süleyman Acar'la konuşacağız. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bu, bu
Arkada bir anıtımız var. Bu anıt neden kuruldu? Hemen sizi dinleyelim.
evet. Bu Şehitler Ağacı anıtımız ve iki bin dokuz yılında o dönemde burada görev yapan bir doktorumuz tarafından, Derviş Özer Bey tarafından yapılmış ve seksen bir ilden şehitlerimizin künyesinin asıldığı bir ağaç. Biz bunun daha anlamlı olabilmesi için e, bu topraklarını, bu seksen bir ilimizin topraklarını da buraya getirmek istedik. Bu çünkü İstiklal Marşımızın şairi Mehmet Akif Ersoy'un da dediği gibi bastığın toprakları, bastığın yerler toprak diyerek geçme, tanı düşün altında binlerce kefensiz yatanı mısralarını canlandırmak için seksen bir ilimizden, belediyelerden toprak talep ettik ve bu talebimize cevap veren belediyeler gönderdiler. Cevap vermeyen belediyelerden de biz bizzat kendimiz gidip getirdik veya oradan başka vasıtalarla getirdik ve bu şehit ağacının daha anlamlı olabilmesi için şehitlerimiz bizim her şeyimiz. Eğer biz bugün rahat yaşayabiliyorsak, huzur içinde yaşayabiliyorsak şehitlerimize bunu borçluyuz. Bu toprakları getirttik ve daha anlamlı olması olduğunu düşünüyorum ben. Bu bugün de yarın hepinizin bildiği, biraz önce siz bahsettiniz, on sekiz Mart e, şehitlerimizi anma ve Çanakkale Deniz Zaferi'nin yıl dönümü.
Ee, burada bir e...
Bugünden biz bunu hem şehitlerimizi anmak için hem de bu açılışı yapmak için böyle bir program gerçekleştirdik.
çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Günler öncesinden Kızılcahamam Belediyesi seksen bir ile bir çağrıda bulundu ve yurdun topraklarının, seksen bir ilin topraklarının işte bu anıt önünde toplanabilmesini vesile oldu. Yarın şehitleri anma Kızılcahamam Belediyesi'nde bugün etkinlik olacak.